Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, nasılsınız? Ee, hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falınız, bugünkü kahve falınız e, cuk diye arkadaşlar on ikiden vuracak olan kahve falınızı sizlere bakmaya geldim. Niyetlerinizi yapın, dileklerinizi tutun ve o güzel enerjilerinizi lütfen bana gönderin sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. E, vallahi evde kalmaya devam ettiğimiz sürece e, hepimiz için güzel olacak. E, biraz daha kontrollü davranırsak daha güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. E, sağlığınızı da düşünüyorum. E, mutluluğunuzu da düşünüyorum. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını açık tutmayı unutmayın. Bakalım bu fal e, hangi konuda sizi şaşırtacak ya da neler bekliyorsunuz? E, otomatikman genel ayrıntılı detaylı kahve falınız sizlerle. Hadi bakalım başlayalım. Şu fincanımızın içi, bakar mısınız kalbe? Kocaman bir kalp olmuş. Biraz yoğun çıkmış arkadaşlar. İlk şuradan başlayalım hemen ee, sevgili arkadaşlarım. Bir kişiyi üstünüze mıknatıs gibi çekmek istiyorsunuz. Yani aklınız onda ya, hayatınızda biri olsa da olmasa da bu kişiyi kendinize mıknatıs gibi çekmek istiyorsunuz. Neredeyse, kiminleyse oradan koparıp hemen böyle sanki kendi yanınıza ışınlamak istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. O kadar çok özlemişsiniz ki. Ne olursa olsun, size ne yapmış olursa olsun, belki e, hiç cevap vermeden çekip gitti. Belki size çok büyük bir hata yaptı. Belki sizi maddi bir zarara uğrattı. E, belki manevi bir zarar verdi. Ama ne olursa olsun hala o kişiyi düşünüyorsunuz. Ve düşündüğünüz için de e, o kişinin sizden uzak olmasına rağmen mıknatıs gibi böyle alıp ışınlayıp çekip kendi yanınıza getirmek istiyorsunuz. O kadar çok özlem dolusunuz o kişiye karşı. Belki paylaştıklarınızdan dolayı da bu e, özlem artıyor olabilir tabii ki o kişiye karşı. E, ama bu kişinin yanında şu an itibariyle e, başka birisi görünüyor arkadaşlar. E, bu başka birisi yakın arkadaşı mıdır? E, yoksa ailesinden bir üye midir? Bunu zaman gösterecek. E, zaten aranızdaki mesafe de gitgide açılmaya başlamış bu kişiyle sevgili arkadaşlarım. Şurada kocaman bir kalp çıktı dedim. E, bakın kocaman kalpte hemen göstereyim. Bakın tam şurada M harfini görüyor musunuz? M harfi ve yanında üç. üç gün, üç saat, üç hafta. Bu M harfiyle e, bir küslük yaşıyorsunuz. E, aranız limoni. Böyle ayrılık falan yok. Bu sizin sevdiğiniz kişi arkadaşlar. E, net bir barışma var. Onu söylemek isterim. E, bu barışma sizin bugüne kadar düşündüğünüz o sıkıntı sıkıntılı şeylerin, onunla ilgili ne düşünüyorsanız e, tam tersini aslında çıkartacak arkadaşlar. E, Yanılma payınız tabii ki var ona karşı düşüncelerinizde. E, fakat bu kişi bunların hepsinin tersini çıkartacak arkadaşlar. E, ve net bir M harfi çıkmış yalnız. Net. Çok net. Perde ile ilgili, perdelerle alakalı bir sıkıntınız var. Ev hanımlarına sesleniyorum. Ya perdeniz artık gözünüzü yoruyor, değiştirmek istiyorsunuz. E, ya da çok deforme olmuş olabilir güneşten dolayı. Bir değişim yapacaksınız. E, ya bu bir kanat, yani bir pencere ya da iki pencere oturduğunuz yerde arkadaşlar, evinizde. E, bunu en kısa sürede değiştireceksiniz ama ay perde fiyatları da bir pahalı laf aramızda. Abo, o ne öyle? Acayip, şu virüsten sonra her şey artmış arkadaşlar. Bir görseniz yanından geçemiyorsunuz yani. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ama e, yine de benim göz zevkim daha önemli diyen arkadaşlarım bu değişikliği yapacaksınız eviniz için. Şimdi çok boşa kürek çeken bir insan var etrafınızda. Yani siz onu reddettikçe, siz onu istemedikçe ay hiç elektrik alamıyorsunuz. Yani bir insanı bu kadar mı sevmezsiniz? E, tamam, normal arkadaş olarak dert ortağınız olabilir, dertleşeceğiniz kişi olabilir ama nedense bu kişiyi sevemiyorsunuz ya. Boş boş kürek çekiyor bu karşınızda sizin. E, böyle her hamlede size bir adım daha yaklaşıyor ama siz o yaklaştıkça siz kaçıyorsunuz arkadaşlar. F harfi çıkmış bunun adında ya da soyadında geçen. Hiç böyle hiç iyi elektrik almıyorsunuz bu kişiden. Aslında hani kötü, kötü niyetli, böyle art niyetli bir insan da değil ama e, nedense hoşlanmıyorsunuz. Yani demek ki belli bir duygularınız yok o kişiye karşı. Yani yapacak bir şey yok tabii ki. Şurada bir erkekle kadının bir konuşması var ama bu kapalı ortamda arkadaşlar. Açık bir ortam değil, yani dışarıda bir yerde değil. Bu kapalı ortam. Ee, ya sizin evinizde ya da onun evinde ya da ortaklaşa bir arkadaşınız varsa onun evinde bir görüşme yapacaksınız. Bu kişi sizi daha önce bir kişiyle alakalı uyarmış. Size diyecek ki görüşmenizde, benim dediğime geldin mi? Gördün mü? Benim dediklerimin hepsi çıktı. O kişi böyle bir insan. Size böyle bir konuşmada bulunacak. Sanki böyle e, kral, padişah gibi oturmuş. E, kendinden hiç taviz vermiyor. Siz karşı, karşısında böyle sanki büklüm büklüm olmuşsunuz bu kişinin sevgili arkadaşlarım. E, bu konuşma e, onun haklılığını gösterecek aslında. E, haklı olduğu ispatlanacak arkadaşlar. Çünkü siz de zaten e, onun uyardığı kişiye karşı e, bazı durumlar yaşamışsınız. İyi olmayan bazı durumlar yaşamışsınız.
Resmen dörde bölünmüşsünüz. Şimdi sizin için bir yoğunluk başlıyor. Bakın şöyle vücudu kafadan bir tutun aşağıya kadar dörde bölünmüşsünüz arkadaşlar. Ee, her yere yetişmeye çalışacaksınız. Ee, çok fazla arkadaşlar e, sağlığınıza dikkat edin. Bu bir. E, ikincisi her yere yetişmek adına kendi sağlığınızdan olmayın. Yetişebildiğiniz kadar, yapabildiğiniz kadar. E, neticede Herkül değiliz ya da örümcek adam değiliz ya da Süpermen değiliz. E, Batman değiliz. Oradan oraya koşturalım. E, fakat sizi çok yorucu bir zaman bekliyor ama bu dönemde, bu koş, koşuşturmada bile adında ya da soyadında H harfi olan kişiyle hala kafanız bir şekilde meşgul oluyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani e, siz onu unutmaya çalıştıkça o kişi kendini size hissettirmeye çalışıyor. Çok tuhaf bir şekilde. Nedense beni unutamazsın, bensiz yapamazsın diyor size ama siz onsuz da yaparsınız, onsuz da yaşarsınız arkadaşlar. Çünkü o kişinin etrafı bazı bağımlılıkları var arkadaşlar, kötü bir şekilde. E, ve siz bunları biliyorsunuz. E, bildiğiniz için bu kişi, bu kişiden kesin ve kesin uzak durmaya niyet etmişsiniz. E, ama siz ondan uzaklaştıkça onun size daha çok yaklaştığının farkındasınız. E, ama bu kişinin etrafındaki insanların hepsi karanlık arkadaşlar. Çok dikkat edin buna. E, çünkü o karanlığı da size böyle çekmesin. Eğer çekerseniz, yani bir elinizi kaptırırsanız e, kolunuz, bacağınız, her tarafınız gider arkadaşlar. O yüzden bu kişiye karşı, yani telefonla aradığı zaman bile konuşmayın. Telefonda bile sorunlar teşkil edilebilir o kişiyle alakalı. E, çünkü o kişinin ben şu anda bir takipte olduğunu düşünüyorum. Bunu da demedi demeyin, yakında da çıkar kokusu zaten. Bir anlaşma, bir kadınla erkek arasında bir anlaşma yapılıyor ama sevgili arkadaşlarım sanki bir tokalaşma var. E, bu tokalaşmadan sonra e, bazı şeyler böyle süt liman devam ederken bir hafta on gün kadar daha sonra yine e, birisi ile alakalı bir tartışma yaşanacak aranızda. E, bu kırgın olduğunuz kişiyle bir barışma yaşanacak. Bir hafta on gün sürecek. Bir hafta on gün sonra tekrar başka bir kişiyle alakalı bir tartışma yaşayacaksınız e, bu kişiyle. Nedense anlaşamadığınız konular hep başka şahıslarla alakalı. E, kendinizle alakalı bir şey yok burada arkadaşlar. Hep başka şahıslar, başka birileri. Yani o birileri de bir bitmedi arkadaşlar yani. Hani bir sonunu görebilsek getireceğiz de e, bir sonu yok yani onların da. Ne kadar tuhaftır ki bir sonu yok. Oh oh oh, çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Tabak çok güzel çıktı.
Rüyanızda çok etkileyici bir rüya gördünüz ya da göreceksiniz. Tertemiz bir rüya. Gölet olabilir, nehir olabilir ama deniz değil arkadaşlar. Ee, tertemiz ve siz o suya girdiğinizi göreceksiniz. Eğer bunu da e, görürseniz ben e, yuh falan diyeceğim yani artık arkadaşlar. E, ve orada çok yakın samimi olduğunuz bir bayan ya da er, izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Erkek takipçilerim çok yakın erkek arkadaşınızla o gölete, o nehire girdiğinizi göreceksiniz rüyanızda ve çok etkileneceksiniz. Bunun hemen ertesinde çok güzel, ferahlı bir olay yaşayacaksınız. Ve bu yaşayacağınız şeyi de bu rüyaya bağlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Çünkü hanenin içi o kadar temiz çıkmış ki vallahi ben şu anda bunu gördüğüme sevindim açıkçası. Yalnız sevgili arkadaşlarım şuraya iyice bakmak istiyorum. Ayaklarınız bir yere giderken geri geri gidecek. Bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşmede bazı tereddütleriniz var. E, mecbur görüşmek zorundasınız. E, çünkü sürekli aranıyorsunuz. Görüşmeye gitmek zorundasınız bu kişiyle. E, fakat ayaklarınız geri geri gidiyor. Sanki gidersem ben orada içime doğuyor, kötü bir şeyler olacak diyorsunuz. Ama merak etmeyin ki hiç kötü bir şey olmayacak. E, siz böyle korkulu bir şekilde gideceksiniz ama ferahlı bir şekilde geri döneceksiniz arkadaşlar. E, yani korkunun da ecele faydası yok. E, mecbur o konuşmayı yapmak zorundasınız. Çünkü aranızda halledilemeyen konular sayesinde e, şu anda sizin korkularınız ve endişeleriniz var. Bu korkularınızın, endişelerinizin yok olmasını istiyorsanız bu görüşmeyi yapmak zorundasınız. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle baktığımızda ağız dolusu kötü kelime, kötü bir insan tarafından yapılıyor, bir erkek tarafından. Ne kadar çirkin ve bir kadına ve bir kadının suçu olmadığı halde ağız dolusu hakaretler, küfürler yağdıran e, bu hayvan diyeceğim arkadaşlar. E, vallahi ne olursa olsun artık YouTube'da e, videomu kalkar engel mi yerim ama bu hayvan diyeceğim gerçekten. E, gerçekten e, görüntüsünü gibi ağzından çıkan kelimeler de tam da kendine yakışır bir insan bu. Yatıyor kalkıyor küfür. Yatıyor kalkıyor hakaret. Başka hiçbir şey yok. Telefon sürekli elinde. Tıkır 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 oyunlar ya da sürekli konuşmalar, mesajlaşmalar. Ee, evli de olsa bekar da olsa böyle bir tip insan hayatınızda varsa aman aman arkanıza bakmadan kaçın arkadaşım. Bu kişiden size ne yarı olur, ne yaradan olur. Hiçbir şey olmaz. Elle tutulur hiçbir sebebi yok. Bomboş bir insan arkadaşlar. Sadece kendi için yaşayan, kendini düşünen, yani hani böyle boş mezar olsa içine girecek tipler vardır ya. Bu tiplerden bir tanesi bu. Bu kişiden tez uzaklaşın. Yani güvenebileceğiniz birisi varsa, aileniz varsa ve sizi destekliyorsa e, bu kişiyi olduğu yerde bırakın arkadaşlar. Size kesin ve kesin ömür boyu bu kişinin tek bir yararı bile olmayacak. Çünkü zararı daha çok dokunuyor. O yüzden çok dikkatli, temkinli davranın sevgili arkadaşlarım.
Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Ee, akşamki falımız çok büyük bir fincanda olacak arkadaşlar. Baya büyük bir fincan. Göreceksiniz zaten. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Seviliyorsunuz gerçekten. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.